Hadi Allah'a emanet kurban olayım.
Bu. Çocuk tacizi mi?
Ömer belki birazdan ölebiliriz. Son görüntümdür.
Lanet gitsin hepinize de.
Hepsi defolsun gitsin.
Haşim keleşle mi yatıyordun sen?
Abi.
Niye?
Seviyorum abi, aşığım ona. Kurban oldum.
Keleşi niye bu kadar çok seviyorsun?
Abi çocukluğumdan beri uy abi uy. Uzun namlulu emanet olmasa yatamıyorum, kurban oldum. Çünkü asmım çok. Sağ olsun, Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Yardımcı oluyor bize, sağ olsun, Allah razı olsun. Ama seviyorum abi. Annem dedi ki ne keleşsiz yatma oğlum. Rahmetli babam da öyle söyledi.
Gel arka kapıdan gel.
Keleşsiz yatma dedi.
Çok seviyorum diyorsun öyle mi?
Abi hem de nasıl, hem de nasıl. Anamdan daha çok seviyorum vallahi, anamdan.
Kimden daha çok seviyorsun?
Anamdan daha çok seviyorum çünkü 32 tane kardeşim o benim. Ne zaman yola çıksam beni yolda bırakmıyor bu sakat halimde. Seviyorum abi, kurban olayım ona. Önce Allah'a kurban olayım, sonra keleşime kurban olayım.
Keleşsiz yatmam diyorsun.
Yatmam abi, ömür boyu da yatmam. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.
Keleşi bıraktın mı sen?
Bıraktım abim benim.
Tabancaya mı başladın?
Ya abim benim.
Niye öyle oldu? Hani annenden daha çok seviyordun sen onu?
Abi devlet abilerim istemiyor, büyüklerim istemiyor.
Halk otobüsüne niye sıktın?
Abi çocuk ölüyordu yanımda abi. Yol vermiyor, bir de aileme sövüyor abi.
Annenin vasiyetini yerine getiriyorsun.
Annenin vasiyetini yerine getiriyor musun?
Geçmiş olsun, ne oldu gözaltına alındın?
Sağ ol abi. Abi dün hastaneye çocuk götürüyorduk. Ufak bir tane 13 yaşında çocuk.
Evet.
Belediye otobüsü yol vermedi. Vermeyince bir de ailemize de küfür etti, anamıza, bacımıza. Çocuk ama mosmor ölmek üzereydi.
Sen ne yaptın?
Ben de bir tane tekerine lastiğine doğru ateş ettim abi.
İçerisinde yolcu vardı ama kaza yapsa?
Yok abi. Duruyordu araba. Yolcu olsa yapmam abi.
Yolcu yok muydu? Peki sen cezaevinden ne zaman çıktın?
2 ay oldu abi. Kurban oldum. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Allah sizi düşünmesin inşallah, kurban oldum. Allah'a emanet olun abi.
Keleş mi sıktın, tabanca mı sıktın?